Kimseye Etmem Şikayet, Türk sanat müziğinin derin anlamlar taşıyan eserlerinden biri. Eserin ardında yatan hikaye, bir kadının toplumsal baskılar altında yaşadığı çaresizlik ve bunun sanata dönüşen ifadesini anlatıyor. İhsan Raif Hanım, Osmanlı'nın son döneminde varlıklı bir ailede dünyaya gelmiş, genç yaşta edebiyata ilgi duymuş bir kadındı. Babası Mehmet Raif Paşa, kızının eğitimine büyük önem vermişti. Dönemin üst sınıf kadınlarının çoğuna kıyasla oldukça özgür bir eğitim almıştı. Ancak ne yazık ki bu aydınlık ve umut dolu çocukluk yılları çok kısa sürdü. Henüz on üç yaşında, aile baskısıyla istemediği bir evliliğe zorlandı. Kendi arzularına ve hayallerine hiç danışılmadan verilen bu karar, onun için hayatının en büyük dönüm noktalarından biri oldu. Bu erken evlilik, çocuk yaşta bir eş ve kısa süre sonra bir anne olmayı da beraberinde getirdi. Ancak bu evlilik mutluluk getirmek bir yana, İhsan Raif için ağır bir yük oldu. Kendisini, toplumun dayattığı rollerin ve katı kuralların içinde sıkışmış hissediyordu. Evliliğinde hem fiziksel hem de duygusal şiddetle karşılaşan genç kadın, bu karanlık dönemden kaçış yolunu sanatta buldu. Yazdığı şiirler, onun iç dünyasında biriken acıların ve sessiz feryadın en samimi ifadeleriydi. Kelimeler onun için hem bir sığınak hem de özgürlük anlamına geliyordu. Ancak, yazdığı dizeler ne ailesinin ne de toplumun katı kurallarını değiştirebilirdi. Bir süre sonra ilk eşinden ayrılmayı başardı. Ancak bu, toplumun gözünde büyük bir skandal olarak görüldü. Osmanlı'nın o döneminde bir kadının boşanması, hele de varlıklı bir paşanın kızıysa, toplum tarafından hoş karşılanmıyordu. İhsan Raif, bu süreçte hem ailesiyle hem de toplumun yargılayıcı bakışlarıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Yaşadığı yalnızlık, bu mücadeleyi daha da ağırlaştırdı. Ancak bu yalnızlık aynı zamanda onun iç dünyasını daha da zenginleştirdi ve onu güçlü bir sanatçıya dönüştürdü. Tam da bu dönemde kaleme aldığı bir şiir, onun duygularının en saf haliyle ifadesi oldu. Bu şiir, derin bir melankolinin, çaresizliğin ve kabullenişin izlerini taşıyordu. Türk sanat müziğinin büyük bestekarlarından Kemani Serkis Efendi, bu dizeleri okuyunca çok etkilendi ve onu nihavend makamında bir esere dönüştürdü. Böylece Kimseye Etmem Şikayet doğmuş oldu. Eserin içinde saklı olan melodi ve dizeler, bir kadının kendiyle, toplumla ve kaderle verdiği mücadelenin bir yankısıydı. Melodisiyle birlikte bu türkü, yalnızca İhsan Raif'in iç dünyasını değil, aynı zamanda dönemin toplumsal yapısını ve kadınların yaşadığı zorlukları da gözler önüne serdi. Türkünün derin anlamı, dinleyenin hisleriyle buluşarak evrensel bir mesaj taşıdı. Sessiz feryatlar, sanata dönüştüğünde bir yankıya dönüşebilir ve insanlığa ilham verebilir.
Bu türkü, yalnızca İhsan Raif'in değil, aynı zamanda Osmanlı'nın son döneminde birçok kadının yaşadığı içsel çalkantıların ve çaresizliklerin bir yansımasıydı. Osmanlı toplumunda kadınların sesi çoğu zaman duyulmazdı. Ancak onların acıları sanat yoluyla ölümsüzleşirdi. Kimseye Etmem Şikayet, böyle bir sessizliğin en güçlü yankılarından biriydi. Kimseye Etmem Şikayet zamanla geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı ve Türk sanat müziği repertuarının unutulmaz parçalarından biri haline geldi. Bu türkü, sadece bir kadının yaşadığı zorlukların değil, aynı zamanda bir dönemin ruh halinin ve toplumsal baskılarının da bir aynasıydı. Dizelerinde saklı olan derin anlam, her dinleyenin kendi hayatında bir yankı bulmasına olanak tanıyordu. Türkünün başarısı, yalnızca melodisinin güzelliğinde değil, aynı zamanda taşıdığı anlamın evrenselliğinde yatıyordu. İnsanların kendi duygularına tercüman olarak gördüğü bu türkü, melodisiyle olduğu kadar ardındaki hikayesiyle de ölümsüzleşmiştir. Kimseye Etmem Şikayet, sessiz bir çığlığın sanata dönüştü, derin ve hüzünlü bir başyapıttır. Bu eser, yalnızca İhsan Raif'in hayatına değil, onun gibi pek çok kadının varlığını hatırlatır ve onları onurlandırır. Bu türkü, geçmişin acılarından doğmuş olsa da, bugün hala insanlara teselli ve umut vermeye devam ediyor.